Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız şükür elhamdülillah iyiyim. Sizler de iyisinizdir inşallah. Evet, bugünkü işim ne? Bugün sizlere gene çiçek coşturandan bahsedeceğim. Çiçek ekimi yapacağız. Gördüğünüz gibi kaktüsün bir çeşidi ve sukulent çiçeği ekeceğiz arkadaşlar. Şu gördüğümüz sukulent çiçeği şöyle de ekrana yaklaştırayım, inşallah gözüküyordur. Bakın bu şekilde e, dalları da kök saldı. Şöyle göstereyim. Bu şekilde sukulent çiçeği ekeceğiz. Kaktüs ekeceğiz. Tabi çiçek coşturanla ekeceğiz. Çiçeklerimiz, evdeki malzemelerimizle neler yapabiliriz ve çiçeklerimiz nasıl coşar? Benim gibi çiçek severler o zaman ekran başına. Evet, sizlere bugün çiçek coşturandan ne bahsedeceğim? Ee, Arısoy abla gene gelmişin tenekelerle, kapaklarla geldiğinizi dediğinizi duyar gibi oldum. Evde eskimiş, bozulmuş, e, hani böyle sos falan yapıyoruz ya, kavanoz kapaklarını atmayın. Evet, taş bulamadığınızı düşün. Ben bazen şöyle düşün, sizlere diğer videolarda da mesela e, alt kısmına ya kiremit koyuyorum, ya gazoz kapağı koyuyorum, e, ya taş koyuyorum. Taş bulamadığınızı düşünün ya da soda gazoz kapağını bulamadığınızı düşünün. Muhakkak herkesin evinde benim gibi eski bozulmuş kavanoz kapakları vardır arkadaşlar. Bunları ben atmadım. Nasıl değerlendireceğim? Bunları şimdi ben nasıl değerlendireceğim? Bunlar bir çiçek, bir tür çiçek coşturan. Bir tür çiçek coşturan da şöyle göstereyim. Benim üç çeşit karışık toprağım. Bu toprağımda neler var? Bu toprağımda çiçek toprağı, bahçe toprağı ve e, şu e, köpük var arkadaşlar. Unutuyorum bir an, e, kusura bakmayın. Köpük var. Bu köpüğü bu toprağa karıştırdığım zaman geçirgen bir toprak oluyor. Geçirgen bir toprak olduğu zaman kaktüs de ekebilirsiniz. Her çiçeği ekebilirsiniz. Rahatlıkla köklere e, hava alacaktır, nefes alacaktır diyeyim. Öyle olduğu zaman da ne olacak? Sizlere daha verimli e, çiçekler olacak. Çiçekler sizlere gülecek, daha güzel açacak, daha güzel büyüyecek inşallah. Evet. Yeter sus, çok konuştum dediğinizi duyar gibi oldum. İşimize geçelim arkadaşlar. Ben şöyle kavanozlarımı gördüğünüz gibi kavanoz kapaklarımı, kullanmadığım kavanoz kapakları ama. Bunu da söyleyeyim, bu kapaklar eskimişti. Bu şekilde şiş, e, saksımızın tabanına geçirdik. Şu gözlerden, şu alt kısmı topraktan kapanmayacağı için bu gözlerden suyumuz alta verecek ve toprağımız hava alacak arkadaşlar. Artı ekstra bu teneke küflendikçe toprağımıza demir vitamini olacak. Evet, toprağımıza demir vitamini verecek. Bu, bu teneke parçası küflendikçe, şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Bu teneke parçası küflendikçe toprağımıza demir vitamini de sağlayacak. Hem toprağımız hava alacak E, bu kapaklar sayesinde ben şöyle deldim. Bir keser yardımıyla, bir eski bir bıçak yardımıyla gördüğünüz gibi bakın küçük küçük delikler açtım. Buradan sular aşağı akacak ki toprağımızda kalmayacak. Hem de ayrıyeten buradan toprağımız hava alacak. Ve artı geçirgenli bir toprak kullandığım için bu bakın şöyle köpüklü bir toprak kullandığım için beyaz köpük kullanıyorum söylemiştim. Böyle bu şekilde bir leğenin içine şöyle bir tabak beyaz köpük. Herkesin evinde vardır muhakkak beyaz köpük. Karıştırdım arkadaşlar. Bu da ne oluyor? Bu şekilde toprağımızı e, daha bir geçirgenli hale getiriyor. Ve toprağımızda su kalmıyor. Toprağımız bu sayede hava alıyor. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek bu geçirgenli toprağımızı ekelim. Elim sağa sola çarptı. <laughs> Alışın artık Arısoy ablanızın e, bu tür seslerini şöyle toprağa koyuyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yeni bir çiçek ekimiyle birlikteyiz. Yeni bir çiçek coşturana bakın. Kaç tür çiçek coşturanımız var arkadaşlar. Ee, hem teneke koydum toprağımın altına küflenmesini sağlayacak. E, toprağımın demir vitamini olacak. Hem de şöyle geçirgenli bir toprak kullanacağım. Gördüğünüz gibi strafor e, koydum. Beyaz köpük yani biz köpük deriz. Strafor diyenler de var. Ya hemen hemen herkesin evinde vardır. Şöyle biraz daha alalım. Şu toprağımıza şöyle bir, ben bunda daha önce bakın şöyle bir can suyum var arkadaşlar. Bunda ben çiçeklerimi bu suda muhafaza ediyordum. Şimdi ben bunu şöyle can suyu niyetine buna dökeceğim. Çünkü e, kuru bir toprağa çiçeğimi ekmek istemiyorum. Şöyle tabağında koyalım ki altına suyunu versin. Bu sayede şöyle. Evet, halatör sormayı unuttuk galiba yine. Nasılsınız sevgili dostlarım? İyisinizdir inşallah. Şöyle toprağımıza karıştıralım ki harman olsun arkadaşlar. Tabi bu arada ben toprak işinde bu tür işleri bıçak ya da çatal kullanırken eski kullanmadığım bıçak ve çatalları tercih ediyorum. Mesela şöyle yanmış bir bıçak gibi. Abla o bıçağı niye yaktınız dediğinizi duyar gibi oldum. Ben bununla saksılarımı ateşte <laughs> ısıtıyorum. Bununla deliyorum. Tornavidayla deliyorum. Yapıyorum işte. Arısoyca fikirler. Şöyle birazcık daha toprağımızı koyalım. Şurada birazcık daha can suyu dökelim arkadaşlar.
Toprağımızı bu şekilde ıslatalım ki toprağımızın kökü kuru bir toprağa denk gelmesin. Ben bazen unutuyorum ama artık bunlara dikkat etmek zorundayım. Bu şekilde toprağımızı ıslattık. Bakın. Toprağımızı ıslattıktan sonra Bismillahirrahmanirrahim diyerek bakın kaktüsümüzü ekiyoruz. Benim kız görmesin diyecek ki annem gene eve kaktüsü doldurdu. Benim önceden de kaktüslerim vardı arkadaşlar. Böyle yılan kaktüslerim falan vardı. Bu şekilde bakın toprağa sapladım. Şöyle dibine toprağımızı koyuyoruz. Evet, şöyle kaktüsümüzü ektik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın can suyunu da verdik. Şöyle çok güzel mini mini bir kaktüsümüz oldu. Kaktüsümüzü şöyle kenara alalım. Şimdi sıra sukulentimizi ekmeye. Sukulentimizi de ekerken yine aynı şekilde bu sefer kare saksıyı kullanacağım. Saksı boyları aynı ve kapak kullanacağım. Ve bu kapak bu kare saksıda daha iyi oldu arkadaşlar. Niye derseniz bakın şu gözlerinin kenarlarda e, tam böyle kapatmıyor. Biraz açık da kalıyor. Hem buradan e, suyunu alta verecek kapağın deliklerinden. Hem de şu kenarlarından gözlerinden de hava alacak çiçeğimiz. Şöyle çiçeğimizi yere koyalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şimdi bir de sukulent çiçeğimizi ekelim. Buraya kadar beni izlediyseniz videoma bir beğeni bırakmayı, bir yorum atmayı unutmayın. Videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız, bizlere destek vermek istiyorsanız bizim kanallarımızın sizlerin desteğine ihtiyacı var arkadaşlar. Ee, bir beğeni, bir yorum bizler için çok önemli. Hem bizler sizlere faydalı bilgiler paylaşalım elimizden geldiği kadar, hem de sizler de bizlere destek olun. Bu şekilde ben e, yine çiçek coşturan toprağımı şöyle görmüş olduğunuz gibi beyaz köpüklü çiçek coşturan toprağımı koydum saksıya. Şöyle hafiften ıslatacağım çünkü çiçeğimin kökünü koymadan önce toprağımı önce bir şöyle bir ıslatmak istiyorum arkadaşlar. Yanmış bıçağım ucuna da şöyle hafif deşeleyim ki toprağım alta suyunu daha versin. Evet. Bugün sizlere yine çiçek coşturan yaptık inşallah. Umarım sizlerin işine yarar. Şöyle koyuyorum ve bir miktar toprak ekliyorum arkadaşlar. Sukulentimi.
Bu şekilde sukulentimizi ekiyoruz. Ben birazcık daha toprak ekledim arkadaşlar. Şöyle sukulentimizi bu şekilde ekiyoruz. Aynısını da ektikten sonra dibini topraklamaya devam ediyoruz. Evet, sukulent çiçeğimizi de ektik. Gördüğünüz gibi sizlerle birlikte. Şöyle birazcık da ben dibini sulamak istiyorum. Şu yapraklarındaki tozunu da alma amaçlı şöyle. Bakın burada ekerken de sanırsam bir kırılma olmuş. Bunu da şöyle alalım ki toprağına koyalım. Bakın. Bu şöyle koyduk mu toprağı tutar arkadaşlar. Hiç sorun değil. Yapraktan çoğalan bir bitki zaten sizler de biliyorsunuz. Sukulentimiz. Sukulentimizin ve e, kaktüsümüzün sulaması arkadaşlar. Nasıl olacak? İlk bir iki hafta şöyle e, çiçeğimiz tutana kadar nemli tutacağım. Nemli tuttuktan sonra dibi kurudukça su veriyorum. Benim sukulentim var. İleriki günlerde onları da sizlere göstereceğim İnşallah. Bugün sizlere gördüğünüz gibi sukulent ve kaktüs çiçeği ektik. İnşallah fikirlerim işinize yarıyordur arkadaşlar. Bugünkü videomun da sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir videoda buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.